Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yepyeni bir videoda daha birlikteyiz. Bugün nereye gidiyoruz? Nereye gidiyoruz Enes Hoca?
Alplere.
Bugün Alplere gidiyoruz. Güzel bir kahvaltı, güne başladık. <clears throat> Ve şu an evet, saat 5.30 falan, saat 2.30-3 gibi yattık.
Saatten bahsedeceğim. Saat 5.30.
Yani yatarken dişlerimi fırçaladığımda, sabah kalktığımda dişlerimi fırçaladığımda dişlerim arasında bir fark yoktu, öyle söyleyebilirim. Ama enerjimiz çok yüksek. Birazdan da bisikletimizi alıp meydana doğru gideceğiz. Oradan da arabayla Alplere doğru yola çıkacağız.
Ben ne kadar kısayım ya. Sen
Evet, bisikletlerimizin yanına geldik. Şimdi kiralayacağız. Buradan Almanya hükümetine teşekkür ediyoruz, bize sağlamış olduğu hizmet için. Evet, yavaş yavaş Alplere geliyoruz. Şu anda gezimize başlamışken dağın eteklerinde 1800'lerden kalma bir kalenin önüne geldik. Burası neydi Bedirhancığım?
Burası bir tane kale.
İsmini senden alabilir miyiz?
Bir tane kale burası.
Neuschwanstein.
Evet, random bir kale. Almanya, Almanca bir kale.
Burası zamanında 2. Ludwig'in yaptırıp, yani hapishane olarak yaptırıp sonra kendisinde hapsettiği bir kaleymiş. Ama buralara gelmişken buralara da, yani bu kaleyi de ziyaret etmeden gitmemenizi önemli tavsiye ediyoruz, değil mi? Evet, kelimelerin kifayetsiz kaldığı noktadayız.
Allah هناك عادهم عاد عليها فنيله.
Havasına, suyuna, taşına, toprağına. Bin can feda.
Şu sol tarafta da Alplerin başlangıcını görüyoruz. Yavaştan o taraflara doğru da geçeceğiz birazdan.
Ama önce köprü yapıyorlar, sonra mı dağ koyuyorlar acaba?
Abi karşı tepe dedi. Şurası. Geldik biz oraya ya.
Boşluğa
Nasıl oluyordu? Ama çok iyi bence çünkü daha 22 yaşında.
Niye adam montajcı, ben mühendisim.
Aynen. Ama riskli abi ve hayatı yok ya, çok kötü aslında.
Ya abi yaprak alıyorum elime yani.
Hayır yani.
Eline ne geçiyor?
Ne oldu şimdi yani? Çok ayıp ya.
Sopası eksik.
Yani.
Doğaya zarar abi sadece.
Tamam da yani abi zaten bu 2 ay sonra bilemedin dökülecek, böyle puf olup gidecek yani.
Tamam.
Ama Bedran, senin izmaritin 1000 sene
Doğru söylüyorsun.
Tabii
orada duracak.
<laughs>
kalıyor. Muz kabuğu kalıyor abi.
Oğlum var ya sen konuşma abi. Sana dönüp dolaşıp
Evet, yine medeniyetin beşiğindeyiz ama at arabasından asla vazgeçmiyorlar. Buralara kadar gelmişken tabii ki buraya uğramadan da gitmiyoruz. O kadar güzel ki gerçekten her şey. Yani şu an burada aldığımız oksijenin ne kadar böyle temiz olduğunu hissedebiliyorsunuz. Sabahtan beri şu an aldığımız oksijenle şu an karnım ağrıyor. Ciğerlerim herhalde şişti temizlikten, artık anlayamadık ama.
Gel gel gidiyoruz.
Evet, Türkler gölün tadını çıkarıyor.
Dağlara doğru bir çek. Lan video çekme, foto çek be.
<laughs>
Şu köpeği salmıyor abi.
Çocukları mı abi onlar?
Evet. Çocuklara sakın ellemeyin zaten bunları.
Yok baba. Peki biri dişi biri erkek mi oluyor acaba?
Evet.
Çift. Ben şu erkektir muhtemelen.
Çok iyi açı yakaladı yalnız ha.
Harbiden.
Evet, yolculuğumuz son sürat devam ediyor. Şu an Alplere yaklaştık bayağı. Yani önce bir Schloss'a uğrayacağız. Bu Schloss'ların olduğu bir bölge var. Orada hikingimize başlayacağız. Ondan sonra da yavaştan Alplere geçeceğiz. Otelimize yerleşeceğiz. Evet, an itibariyle Avusturya sınırlarına girmiş bulunmaktayız. Evet, otelimize vardık. Gerçekten %100 doğanın içindeyiz. Gelirken zaten bayağı büyükbaş hayvana denk geldik. İnşallah hiking sırasında bir sıkıntı yaşamayız. Şöyle güzel tatlı bir yere benziyor. Umarım memnun kalırız diye düşünüyoruz. Uğur abinin tavsiyesiyle buraya geldik. Ona güveniyoruz. Bugün de herhalde biraz dinlenmeyle geçecek. Yani buranın keyfini çıkaracağız. Yarın da yani dinlendikten sonra bir hiking'e çıkmayı düşünüyoruz. Bakalım.
Geç ileri geç seni ya. Arkaya sıkıştırsın zaten. Geç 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 geç. Ayakkabıları çıkartıyoruz zaten. Nerede abi?
Şunlar değil mi kanka?
Evet, mekana giriş yaptık.
Tesadüf şu.
Bize şöyle bir buzdolabı verdiler.
Yok kanka.
Buraya da yerleştik.
Abiden alacak yani.
Herhalde burada zaten market falan yok yani. Alışverişimiz görülecek diye düşünüyoruz. Buraya da toplam 120 euro verdik.
Hangisi boş, hangisi boş değil?
Şu boş gibi.
Abi bence örtüsüz olanlar boş.
Örtüsü değil mi?
Kırmızılar.
Ayrıca şöyle muhteşem bir balkonumuz var. Değil mi Bedirhan'cığım? Heyecanlı mısın?
Çok. Yorgun ve heyecanlıyım.
Geçecek, geçecek hepsi.
Geçer.
Evet, Alplerin eteklerinde yine Türklüğümüzü, milliyetçiliğimizi bastıramadık. Mangal yapacağız. Değişik bir sistemleri varmış. Yani ilk defa deniyoruz biz de. Umarım bir sıkıntı yaşamayız. Çünkü kimseyi aç bırakmak istemiyoruz.
Şunun altında bir çıra gibi iki parça büyük odun vardı. Çıradan farklı daha uzun yanıyor. Onları yakıp üstüne kömür atıyoruz. Köz oluyor. Köz oldukça kömür atıyoruz üstüne. En sonunda bir 10-15 dakika sonra dağıtacağız közü. Alet hakkında biraz daha bilgi vermek gerekirse şu şekilde bir alet.
Kanka biraz daha bilgi ver de videonun adını bu alet yapalım yani.
Grill machine.
Grill machine.
Yani şunu sıcaklığa göre buradan <laughs> ayarlayabiliyoruz.
Tamam kanka, <laughs> tamam. Tamam kanka.
Ne yapayım, çok sevdim.
Sezer şefimiz mangalın başında. Şu an sadece şov için geçti. Hiçbir şey yapmadı şu ana kadar.
Okay, ja, sag mir irgendwie was, aber.
Evet, burada da diğer ekibimiz masa hazırlığı için çalışıyor. Birazdan Enes şefimizin spesiyelini de göstereceğiz. Pardon, sözünüzü kestim efendim.
Eski garsonlardan kim kaldı hocam?
Bir video ile bir giriş yapalım, şu sofrayı çekmeden olmaz.
Bir tanesi oldu.
Vlog mu başlıyor?
Şu an sen ne yapıyorsun?
Şu an videodayım.
Şu an YouTube'dayız.
Neredeyim?
Ünlü oldunuz.
Dağdayız.
<laughs> Afiyet olsun.
Dağdayım. Eyvallah.
Evet, şimdi yürüyüşümüze çıktık. Bu yan taraftaki teller elektrikliymiş. Bedo bir denesene. Bedo. Bir abi videodayız. Bir rica etsek kendini bir feda eder misin?
Ne yapacağım?
Elektriğe.
Ciddi misin?
Evet.
Sırf video için bak.
<laughs>
Abi hayat.
Alp dağlarından su içiyorum.
Neredesin? Bu YouTube'a gitmez de.
Akşam karnın ağrıyacak, göreceksin amına koyayım.
Vallahi var ya. Sakat yani.
Enes'cim göster bakayım frambuazlarını.
Lan oğlum. Kardeşim Alp dağlarından frambuaz. Buyurun arkadaşlar, yiyorum.
Bir kameralara gülümse, bir şey olmaz ya.
Oğlum çok yakın lan.
Evet, nargilemizi de yaktık. Çayımızı da demledik. Keyifler yerinde mi Burak?
Gıcır gıcır.
Bayağı iyi. Şu an gıcır gıcır. Süper.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Daha iyi olamaz.
O közleri bizim kalkmamamız lazım.
Evet, günaydın dostlar.
Jennifer McCoy istek atmış. Sen kimsin ya?
Saat 2'de falan uyuyabildik. Şu an saat 6.30. Umarım kahvaltımız hazırdır. İniyoruz aşağıya. Yavaştan başlayalım güne. Evet, şu an Alplerde hiking turumuza başlıyoruz. 32.7 kilometre. Bakalım kimler elenecek, kimler hayatta kalacak. Biz de sizlerle beraber göreceğiz.
Hayır, harbi 100 kişi izliyor.
Oğlum hayır bir dakika.
Lütfen.
Ben niye?
Lütfen.
<laughs> Oğlum ne demem?
Buraları da atarım, güzel konuş.
Hayır tamam, ne demem gerekiyor?
Kanka bir şeyler salla işte, şuraya gidiyoruz da.
Oğlum şaka mı bu ya?
Yo yo gerçekten.
Hayır hadi ya.
Tamam. Buraları ama kesiyoruz.
Tamam tamam.
Bak aman diyeyim.
Bir de
Yo evet.
Telif hakkı var.
biliyormuş gibi salla.
Lan tamam lan tamam.
Anayasa Mahkemesi. Şimdi Gottes Zaka Plateau'ya gidiyoruz abicim. Gördüğünüz gibi.
Ne demek hocam?
Abi bu Tanrı'nın yolu tarzında bir şeydir umarım. Yani tam ben de bilmiyorum.
Allah'a yaklaşıyoruz diyebilir miyiz?
<laughs> Aynen diyebiliriz. Gitgide yukarı doğru çıkacağız.
Bedo sağa bak, sağa. Evet, şu an 600 metredeyiz daha. Herkes nefes nefese kaldı.
Sigarayı acilen bırakmalısın.
Adam deniz şortuyla git. Çek çek deniz şortuyla.
Zoom yap.
Evet, can sağlığımız tehlikede. Evet. Bayağı bir yükseldik. Buram buram tezek kokuyor. Hayvanların da boyunlarını çam bağlamışlar. Allah. Çam bağlamışlar. O yüzden her taraftan sesler geliyor. Her tarafımız şu an büyükbaş hayvanlarla dolu. Yine düşme tehlikesi geçirdik. Hayvanların yanından geçerken beraber geçtik bir sıkıntı olmasın diye. Bedo bayağı heyecanlandı.
Korkuttum hepsini ya.
Oo.
Evet, bu arada yolculuğumuz boyunca taşlar üzerinde böyle işaretler görüyoruz. Bunlar bizim tepeye gitmemize yardımcı oluyor. Her sene bu yollar ve bu boyanan taşlar vesaire, buranın bakımı da bu Alp Dağları'nı Koruma Derneği'ne bağlıymış. Almanya'dan, Avusturya'dan, İsviçre'den ortaklaşa bir ekip tarafından hallediliyormuş. Tabii şu an Avusturya sınırlarında olduğumuz için burada genellikle Avusturya ekiplerini görüyoruz. Bu arada 10 kilometreye çok yaklaştık. Ama gerçekten artık yani bitmek üzereyiz. Nasıl bir 20 daha gelecek? Şu an soru işaretleri var. Umarım halledeceğiz. Evet. Şu an 18 kilometredeyiz. Nasılsın abi?
Rakım 2000 falan galiba. Bir de şuraya çek bak, bura güzel.
Bunlar da bizim büyük başlar. Gerçekten muhteşem ya.
Cennet.
Ama burayı görebilir miyiz bilmiyorum ya. Gerçekten bu kadar çıkabilecek miyiz? Şu an kaçtayız? 24.7 mi?
Hiçbir fikrim yok ama şu manzara bir şey ifade ediyor yani.
İşaret kaçtaydı?
Sesimden de anlaşılacağı gibi Samet sonuncusu grubun. Daha başka kimse yok. Ama ne gider biliyor musun?
Şu yoldaki inekleri.
Oğlum YouTube'a böyle atma lan. Şimdi atabilirsin.
Gelen bakacak. Ben mesela kayıyorum abi yumuşak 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 yumuşak. Adam gelmiş benim ayağımın üzerinden geçiyor.
Sen snowboard mu yapıyorsun abi?
Evet, şu an 1844 rakımdayız. Ama Uğur abi bizi koparmış. O yüzden şu an daha yani yarılamışız, 16'da falanmışız. Şu an gideceğimiz yer şurası. Yani bu görüntülerden çok anlaşılıyor mu bilmiyorum ama daha bayağı bir yolumuz varmış. Dinlendik. Umarım varacağız. Tükenmedik. Uğur abi ne kadar olmuştur ya? %60 oldu mu? 45 mi? Abi nasıl 45 ya? Evet, peri bacalarına geldik. Alplerde de varmış. Hangisi sizinki?
Aa, şu benim.
Evet, şu ana kadar söylediğimiz tüm rakamları unutun. Burak abi bizi motive etmek için mola zamanlarında bazı yani yanıltmalar yaşadık diyeyim. O yüzden ama şu an az kaldı. Yani şuraya gideceğiz. 2-3 kilometre falan var herhalde. Herhalde yani 32 kilometreyi bitirmiş olacağız. Şu an 29'da falanız diye düşünüyoruz. Ama artık yani patates olduk. Ayakkabım falan patladı. Yani inşallah sağ salim oraya varırız. Yes. Sonunda geldik. Evet, winner üçlü burada.
Nasıl çıkıyor?
Diğerleri adaya veda etti.
Daha veda ettik kanka.
Daha veda etti, evet. Öyle bir durum var.
Aynen, ada değil.
Değdi mi?
Değdi.
Net değildi ya.
Geldiğimiz yeri göster. 10 dakikalık mesafeden geldik.
Geçiş.
Evet. Ta şuradan geldik. Gözükmüyor bile artık buradan.
Şöyle dolandık abi sola doğru.
Artık.
Şu dağın arkasından. Şu dağın arkasından şu araya geldik. Aradan aşağı indik. Buraya çıktık. Ora bayağı derin. Buraya çıktık. Şimdi buradan tekrar sağdan kıvrılıp köyümüze döneceğiz.
Bir daha yapar mıyız? Yok. Zor.
Başladın mı?
Tabii.
Arkadaşlar şu an Avusturya'dayım. Almanya'ya geçiyorum. Şu an Almanya'dayım. <laughs> Şu an Avusturya'dayım.
Burak ne yapıyor abi bu?
Abi kafayı yemiş ya.
2200 rakımdayız. Ne yapabilirim ki?
Oksijen çarptı herhalde biraz bizi.
Oksijen çarptı yine ya.
Bugünlük bu kadar yeter. Yarın vlogumuzda tekrar görüşmek dileğiyle. Hepinizi öpüyorum. Sağlıcakla kalın.
Yavaş yavaş kaçalım ya.
Evet, bu arada zaten çıkması bir dert değilmiş gibi inmesi de ayrı bir dert oldu. Şu an 1,5 saattir yoldayız. Hala da yani varamadık aşağıya. İneceğiz herhalde birazdan. Hello. Selamımızı da verdik. Bugün de Almanca yeteri kadar Almanca pratik yapmış olduk. Şu bizimkileri yakalayayım ben de yavaştan. Evet, bugün de Alpler'deyiz. Bugün de size Milka ineklerini göstereceğiz. Burada da galiba sahibi beyefendi var, çoban.
Hoş gelmişiz ya, hoş gelmişiz, hele hele hoş gelmişiz Alp köyümüze. Bura bizim aşağımız Alp köyü.
Görüşürüz.
Burada yaylaya çıkardık ineklerimizi. Böyle burada otlanıyorlar. Öyle yani ineklerimiz.
Peki ineklerin hangi ineğin sizin olduğunu nasıl anlıyorsunuz?
Şuradakiler benim ineklerim. Bunlar komşunun inekleri.
Yani bir çağırabilir misiniz? Gelebilirler mi acaba?
Çağırayım, gelirler, beni hep tanırlar. Play, yes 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 play. Yes play. Ya şimdi onlar yabancı olduğumuz için sizi biraz yabancı yoksa geliyorlar. Bakın hemen gösterebilirim şu an.
Şimdi bunun üzerine Bedo bize ne ısmarlıyor?
Vallahi Bedo yorgun, Bedo kameraya bakmıyor şu an. Baba yorgun.
Buraya içinde kalmasın oğlum. İçinde kalacağıma gel vallahi yarın geri dön. Ya çocuğa soruyu sorduğumdan beri çocuk yeri.
Evet, akşam yemeği için şeflerimiz hazırlıklarına son hız devam ediyor. Bedirhan şefim, nasıl durumlar?
Durumlar böyle. Rahatsız olabilirler videodan abi.
Niye? Hiçbir şey olmaz. Çok da abartmayalım.
Abi aman dikkat et.
Eyvah.
Sen bunu daha önce uçurmuşsun abi. Oo, işler çok kötü.
Allah Allah.
Yükselsin.
Görüntüyü görebiliyor musun abi oradan?
Tabii.
Ha, çekiyorum fotoğrafı.
Bu adam ülkenin geleceği ya. Şuna bak ya.
Ya dümdüz böyle sallanması yok yani.
Abi peki o da bizi görüyor mu?
Şu an ben görüyorum abi bizi buradan şeyden.
Açı çok ters abi, ben göremiyorum drone'u.
Biz yarım saattir seni bekliyoruz burada bu
Şaşırdım şu an.
Ya, tamam 5. defa söyledim.
Abi şov yapsaydın ya. Bir takla makla.
Abi bir dakika, fotoğraf çekiyorum.
Çek abi. Çek. Abi göz kapalı çıkıyor yalnız.
Çekiyorum, çektim. Şöyle birazcık yukarı çıkartalım. Geri gidelim.
Feci vuruyor güneş.
Tamam mıyız?
Tamam abi.
Tamam bir dakika.
Adamlar yaptı.
Abi çok sinirli bakıyorum bu arada ya.
Ben de çok sinirli.
Abi ben şey bakıyorum böyle. Turşu yemiş gibi.
Şimdi, tamam mı?
Abi böyle bakıyorum.
1, 2, 3, başladı.
Ne başladı abi? Video
Video çekiyor.
Video mu çekiyor? El sallayalım mı abi böyle?
Ne ki oğlum, Show TV'nin
Salla işte. Bak çekiyor.
Aynen.
Ha uzaklaşacak bir de o.
Cennet Mahallesi'nde bir tane sahne var biliyor musunuz? Bir tane hırsızlar geliyor film çekeceğiz diye. Tüm eşyaları yüklüyorlar, film çekiyorlarmış gibi. Sonra el sallatıyorlar. Sonra kamyon gidiyor <laughs> harbiden.
Bence geri gidiyor.
Yok. O bilinçli bir gidiş.
Abi şimdi bu nereye kadar gidiyor ki? Menzili bunun nereye kadar?
Çağırdın mı eve abi?
Şimdi çağırıyorum işte. Ha, çağırdım.
Gel oğlum.
Şovmen ya.
Gerçekten
Şimdi ilk önce yükseliyor.
Köpek çağırıyoruz sanki. <laughs> Yükselip mi geliyor abi?
Evet.
Allah
Helikopterde bir şeyler vardır diyerekten.
Algoritmayı güzel kurmuşlar.
İlk önce en yüksek şeye çıkıyor.
Çok yavaş iniyormuş ama ya.
Herhalde. <laughs> Bekliyorum. Bomba gibi düşsün mü?
Hayır abi, en azından şuraya kadar gelsin mesela, ondan sonra bir şey olsun, yavaşlasın.
Oğlum sistem olarak iniyor.
İnemedi abi.
Sen niye inmedin yani onları?
Eyvah. Evet, Alplerden dönüyoruz. Yine 9 euro ticket'la. Rezillik, sefillik. Ama değdi mi?
Bayıldım.
Abi sen ama senin anlatman lazım o zaman.
Ne anlatacağım?
Arkadaşlar, evet, Alplerin dönüşündeyiz şu an. Sefilliğimiz diz boyu, yine 9 euro ticket'la yer bulamadık. Kapı sallana sallana gidiyoruz. Yandan Ice Train geçince bir kapı hafif sallanıyor. O yüzden popomuzu diğer tarafa çevirdik.